Şükrü! Süslü Şükrü! Yaktım oğlum seni, yaktım.
Ya.
Fiko! Süslü Fiko! Bittin oğlum sen, bittin.
Enişte.
<laughs> Anlamadın ne olduğunu. <laughs> Aytaç arıyor. İş bitti, ondan sonra arıyor Aytaç. Neyse şu Aytaç'a cevap vereyim de. Amcaoğlu kaçak mı var?
Karabaska var orada.
İnmiş mi?
Bayağı bacada.
Bacaya, yakın bacada. Evet arkadaşlar.
Daha buraya gelmez.
Hepinize selamlar, sevgiler. Akşam kaçağımız inmiş ama ben de görmedim. Ben de çok çok merak ediyorum. Videoyu Şükrü'ye takılarak açtık.
Kimin markası?
Bakalım Şükrü uğurlu gelecek mi bize? Aha burada. Şükrü'nün olmasın. Var mıydı Şükrü'de böyle? Oradan gelir amcaoğlu ya.
Kimin ki?
Vallahi biz yakalayak. Kiminse kimin. Bizi ilgilendirmez. Kaçak mı kaçak.
Bakalım.
Marka falan yok. Kesmesi güzel. Ve ürkek.
Bak.
Yeme tepki verdi. Sen yem çalkala. Çıkar kuşları sen. Çatıya hepsini. Evet arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Videolarımıza like atmayı, yorum yaparak destek olmayı unutmayalım. Üzmeyin benim gibi yaşlı başlı adamı. Sesin otuz diyorlar ama öyle değil. İçi beni yakıyor amcaoğulları.
Ko, sizin mi lan o?
Boş ver ya, onların olsun. Onların bir kuşu şu an bizim damda zaten gitmediyse. Onlarınkine artık kaçak gözüyle bakmıyoruz. Onlar bizim kuşumuz. Kalk. Harbiden markası yok mu?
Tamam abi.
Markası varmış. Şükrü yalvar yakar yazıyor markada. Parıl parıl ediyor. Marka yeni takmışlar sanki mübarek. Cilalamışlar markayı. O yüzden
Turgut abi. Adam böyle ha. Radarlar var ya, askeriyedeki radar gibi ama.
evet, kaçağımız orada. Şöyle biraz kenara çekileyim.
La bir önüne bak arkadaş, otur oraya ya.
Belki gelir. Kuşlarımız burada. Şükrü'nün kuşları havada. Kaçak timi yerde. Ne yapıyorsun amcaoğlu? Beni mi yemliyorsun ya?
Yok be, sana ne?
Kulağıma vurdun lan yemi.
Ya kuş, kuş kalkınca.
Kulağımın deliğine giriyordu vallahi.
Allah.
İnanmıyor işte. O nasıl yem atma? Kuşa yem mi atıyorsun? Beni, beni mi taşlıyorsun? Adam sanki yem atmıyor, şeytan taşlıyor.
Gel. Yem var, su var. Gel. Ha kalktı amcaoğlu. Geliyor. Gelme, gitti. Tam dönüyordu, geri gitti. Ya da bana öyle geldi. Dönecek amcaoğlu. Kuş göster.
Dönmeye döner de gelmeye gelmez.
Amcaoğlu kuş. Aha oraya attı.
Necati
Atmadı. Ya bu Necati'yi vuracağım en sonunda.
Döner.
Adam kuş göstermiyor, kuşlar oraya gidiyor ya. O da biliyor kuşçunun hası, mulisi orada falan dermişim. İnmedi. Sülo'nun oraya attı. Söyle Sülo'ya gitsin yakalasın. Şuradan bir yere attı arkadaşlar.
Sülo desek şimdi Sülo diyecek zaten o kuş görünmüyor.
He, yavruyken, yumurtadayken vermiştim, geri geldi.
Yumurtadayken diyecek bir arkadaşa verdim. Yumurtadan çıkmış geldi kuş.
Bak orada büyük baca var ya, geniş baca. Onun, aha kalktı.
Kalktı.
Hadi, hadi. Ya Necati senin kaçakla işin yok. Niye kuş gösteriyorsun arkadaşım ya? Gerçi Necati yakalasa ondan alırız da. Gel, hadi gel. Vay arkadaş. Şu kuşlardaki mantığı açıklayın arkadaşlar. Kuşun olduğu yere konmayıp kuşsuz yerlere konan kuşların mantığı. Amca sence ne?
Kuşlar sarmadan kaçıyor. Görmüyor musun? O da kuş uçamıyor.
Abi uçamıyorsa da buraya kadar uçup gelebilirdi.
Seni sevmiyor işte.
Beni sevmemiş olabilir. Ben saklanayım mı? Buraya doğru bakıyor amcaoğlu. Hadi. Gel de şu Serhat'a bir kapak yapalım. Hadi gözüm. Hadi ciğerim. Hadi dalağım. Aha kalktı. Geliyor. Geliyor. Yine alt, onu aşağıda beslemişler herhalde.
Gelmez.
Ya amcaoğlu bir olumlama yap Allah için ya. Ha bu sefer gelmez işte. Baya bir gitti. Ama belli de olmaz.
Uçuyor mu öyle?
Ha bak beyaz takıldı yanına. Beyazın altında şimdi ayrıldı. He, beraber uçuyorlar şu an.
Sallama ya o kuş, kuşlar. Beyaz o kara gitti.
Beyazın yanındaki işte.
Ne beyazın yanındaki ağ civcive indi.
E tamam demek ki inmedi.
O kuş değil o.
O ya.
Allah'ım yarabbim bu kaçak olan karaydı. Oradaki de o kuş beyaz. Görmüyor musun ya?
Lan oğlum sabahtan beri takip ediyorum ben zaten ya. Sen benden iyi mi biliyorsun?
Boş takip ediyorum, kuş gitmiş.
Ya gitsin ya. Giden kendi kaybeder. Değil mi? Sercan Apak. Sercan Apak iyi bilir. Kendisine selamlar, sevgiler. Sürekli yorum yaparak destek oluyor.
Evet arkadaşlar. Yine gol değil ama olsun. Hep yakalayacak değiliz ya. Bizi action için değil, sohbet muhabbet için seven arkadaşlarımız da var.
Kuş geldi.
Nereye geldi? Hani lan?
Dur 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 dur.
Aa geldi. Ben sana ne dedim amcaoğlu? Gelmez gelmez. Olumlu düşün. Attı attı yukarı attı. Arkadaşlar kuş yukarı attı. Aha bu. Dur dur görünme. Ürkek ürkek. Burada burada. Aha bak. Evet. Lan Sercan. Uğurlu geldin ismine ha. Sercan Apak bir daha söyleyeyim. İrlandalı Serkan'a da selamlar sevgiler.
Çarpacak mı?
Aha bizimki ötüyor.
Hemen kovalıyorlar kuşu, ben anlamıyorum.
Abaza bunlar. Abaza abaza. Kaçıracak kuşu ya. Şu erkekleri saklamak lazım kaçak gelince. Demek ki kuş dişi. Amcaoğlu hadi kepçele şunu. Su göster su. Bu akşama kadar susamıştır şimdi. Yine çenem mi düştü arkadaşlar? Kuş biraz geriye gitti. Fahri arkadaşıma da buradan selamlar sevgiler. Bugün yazıştık. Muhabbet kuşu için ilaç tavsiyesi istemişti. Ali Sallabaş kuşa ne veriyor diye. Bize de cevap vermiyorsun gibi sitem etmişti ama bilinçli olarak bir şey değildi ama bugün görüştük, tanıştık. Kendisine de Fahri arkadaşıma selamlar, sevgiler.
Lan kovalıyor erkek lan.
Arif'i çağıralım, size göndersin kuşu. Amcaoğlu sen yaparsın. Bak kırmızı baskayı hatırlatmak istemem. <laughs> Arkadaşlar bu videodan önce gelecek. Ee, videoyu kaçıranlar için şuraya şeyini bırakacağım. Linkini tıklayarak izleyebilirsiniz. Çok güzel bir kırmızı baska indirmişti amcaoğlu. Kepçelerken fark etmemiş kepçenin içine girdiğini. Kaçırdı ama içine dert oldu adamın. O gün bugündür kendine gelemedi. Şöyle güzel bir kırmızı baskaydı. Paha biçilmez bir kuştu ama kısmette yoksa olmuyor. Kuşu iyice geriye mi attı onlar ya? Su çıkardım sen.
Abi tamam.
Laf dinlemiyor ki.
Kuşumu burada su çıkartıyor.
Şükrü! Çekmesene oğlum. Oğlum bittin sen, bittin. Çekme. Telif atarım. Yakarım çıranı. Duymazsın, işine gelmiyor ya. Çakal. Bunu duymuşsundur kesin. Neyse biz konumuz kaçak. Çakal değil. İnşallah oradadır kuş.
Evet arkadaşlar, like totem alalım. Bizim azmanlar kuşu rahat bırakmadılar. O kuş normalde inerdi. Lan Şükrü, biraz sonra yoklama alacağım, bir yere ayrılma. Ne yapıyorsun amcaoğlu?
Aa kalkmış mı?
Yeni kalkmıştır amcaoğlu.
Ne diyor ki?
Gidiyor gözünün çapağını yediğim. O burayı gördü, gelecek amcaoğlu. Ha oraya attı.
Ne
Hep senin yüzünden ya. Şu dama attı şu ilk yüksek bina var ya, ilk bina. Onun üstüne attı.
Ercanların tamam.
Allah Ercan'ı Mehmet. Lan bura bura hemen şu. Şu var ya ilk ilk bina.
Tamam da kuş nerede onu diyorum sana.
Bakayım. Yahu tavanın üstüne attı. Buradan görünmüyor herhalde. Biraz ileri attı.
Ha öyle de bana ne bileyim ben de kuş arıyorum.
Ya cahillerle iş anlat.
Yüksek binaya değil de.
İş yapılmıyor. Ya yüksek bina derken ilk yüksek bina işte. Binaları mı adlandıralım? Numara verelim. Evet arkadaşlar. Kaçağımız güzel gelmişti ama kısmet olmadı. Ali olsaydı yakalardı ya. Serhat'ta iş yok.
İyi.
Güzel baska geldi de geri kalktı gitti şuraya. Aha kalktı. Amcaoğlu kuş göster. Aha buraya geliyor. Buraya geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Harbi mi?
Aha geldi geldi. Attı yine. Ta- geldi mi? Ha ben de şeye attı zannediyorum.
Aç abi.
Kuş aç da ben çökte kalayım. Hedef küçülteyim. <laughs> Ali kuşa <laughs> su sallıyor. <laughs> Ya biliyorum.
Vay amına koyayım.
Kuşa bak.
Geliyor. Kuş geri dönüyor.
Kuşa bak ya. Kalkayım bari.
Necati'nin oraya giden mi o ya?
He? Ne oldu? Nereye gitti?
Onun bacaya iniyor.
Yine mi oraya gitti?
Aa ileri gitti.
Demin de oraya indi. Serhat gelmez falan dedi. Geldi bizim çatıya kondu. İnecekti. Bizim azmanlar hayvanı ürküttü. Bırakmadı ki öte öte. Ne veriyorsun Ali bu kuşlara? Ne katıyorsun sularına ya? Bir şeyler katıyor Ali ama anlamadım. Biraz da siz için onlardan. Evet arkadaşlar. İleride yine bir baca yattı. Bakalım.
Gene uçacak. Bacağın üstündeki mi?
Ben hangi bacadan bahsettiğinizi bilmiyorum. Şu ilk...
Necati'nin karşısındaki bina.
He, bir zoom, zoomlayalım gel.
Çatı.
Bu baca mı?
Sola doğru. Ha bak orada.
Ha orada. Tamam oraya da yine konmuştu oraya işte. Yine aynı yere kondu. O kuş geliyor arkadaşlar. Akşam oluyor. Aç, susuz. Bakalım. Gelince devam edeceğiz. Siz like atın. Ben geliyorum. Geldi mi amcaoğlu?
Şey, o yazmış.
Serhat baskaya uçmuyor diyordu. Baska demin sinek oldu yukarıya.
Meme zaten takip ediyormuş o zaman.
Bana inanma diyor az önce. Yukarıda uç, uçuyor dedi. Ha şunu yakalayalım. Bu da kaçak.
Benim de böyle başkası yakaladı belki ilana.
Şükrü yakar, canımızı yakar diyen arkadaş. Bak Şükrü'nün burada istesek Şükrü'nün canını, ciğerini, dalağını yakarız. Uğraşmıyoruz. Kovuyoruz Şükrü'nün kuşlarını. Sen Şükrü yalvar yakar. <laughs> Yeni isim buldum. <laughs>
Çok kişi yazdı bana.
Ali iyice kararmışsın ha. Tam da dura dura.
Fazla durmuyorum.
Ne bileyim baya kararmışsın.
Gün içinde hiç daha bir sabah çıktım.
Ha, ne bileyim.
Allah razı olsun.
Evet, Serhat niyeti bozdu. Baskayı indireceğim diyor. Bakalım indirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Bilmiyorum, ben de haberim yok.
Evet arkadaşlar. Akşam action'ımız sonlandı gibi duruyor. Kuş yine buralarda dolandı. Şu ileride Sedat arkadaşımız var. Onu kuşları uçmadığı halde o tarafa attı. Büyük büyük ihtimalle gelmeyecek. Üzgünüm. Actionsız bir video oldu. İzleyenlere, özellikle bana katlananlara teşekkür ediyorum. Gelirse video ekleriz. Gelmese de şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.